Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü aracımız Ford Tourneo Connect iki bin on altı model. Ee, araç yüz otuz beş beygir. Kaç beygir?
yüz elli beygir arkadaşlar. yüz on beş stok, yüz elli beygir.
Araç şey, bak orada söylüyor kameraman, araç sahibi. Ben pek kullanmadığımı bilmediğim için size böyle yapıyorum.
Aynen. Araç sahibi benim arkadaşlar. B N G Muhammed, kanalıma abone olabilirsiniz.
<laughs> Araçta otomatik yan aynalar var. Gündüz farları var.
Katlanır ayna.
Katlanan aynalar. Araç iki bin on altı model, temiz bir araç. Tabi önden önden atılmış şeyler olabilir. Burun çizik olabilir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracım çok temiz.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir iç çekim. Arkadaşlar araç iki bin on altı model Ford Connect Titanium paket. Ee, yüz kaç beygir? yüz on beş beygir stok. Stok bir de üç yüz üç yüz yirmi Newton metre tork var.
Aynen.
Şu an yazılım mı kaç beygir oldu?
yüz elli beygir, üç yüz elli, üç yüz altmış Newton metre tork var şu an araçta.
yüz altmış Newton metre tork. Böyle stickerlar da var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şöyle stickerlar da var.
Arkadaşlar stickerları ben kendim yapıştırdım.
Görüyorsunuz.
Şurada araç sahibi.
Sunroof B N G Muhammed.
Gördüğünüz gibi B N G Muhammed.
Şurada da plakalık da araç sahibi B N G Muhammed arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Fordçuyuz arkadaşlar. Fordçuların hepsi kanalıma abone olabilir.
Ee, aracın müsait mi?
Volkswagen'ciler de. Hı hı.
Açın.
Bilmiyorum. Yok, belki değildir.
Bakalım. Arkadaşlar aracın bagaj hacmi şöyle.
Müsait.
Test, lan bunu niye aldınız?
Teslimat.
<laughs> Bunu niye aldınız oğlum? <laughs> Bagaj hacmi ne kadar? Kaç? Tamam. Arkadaşlar şu an arabanın iç kısmındayız. Bagajı böyle arkadaşlar. Boş haliyle kaç şey alıyor?
Bilmiyorum onu.
Bilmiyorum. Onu bilmiyoruz ama vardır yani.
Ama vardır altı yüz ya. beş yüz altı yüz litre vardır.
üç dört tane çuval sar böyle yan yana falan.
dört değil beş çuval sığıyor.
Bak buraya da kapanıyor arkadaşlar. Şöyle kapatırım da. Şöyle kapanıyor. Yatıyor arkadaşlar koltuk.
Tamam yatıyor. Kapatmana gerek yok. Daha yeni yıkattım.
Koltuklar böyle yatıyor hepsi. Ee, farlar şöyle.
Bagajı bırak, kapat.
Araç sahibi olunca işte. Ne oluyor?
Bak önemli şeyi kaçırdın.
Ya yine B N G Muhammed'e geliyor. Allah'ım ya.
Getir getir bak getir. Getir.
Oğlum sen <laughs> Allah.
Şurada customlarda e, olmayan bir özellik.
Geri, geri görüş kamerası da arkadaşlar arabanın. Onu da içe geçince göstereceğim.
Aynen.
Ben böyle canım sıkılıyor, vuruyorum. Spoiler var.
Katlanır aynayı göster. Katlanır ayna.
Ya oğlum bir dursana kardeşim ya. Arkadaşlar şöyle aracın içine de geçelim. Şöyle bir görüntü alalım. Şöyle gösterelim bir içine doğru bir git bak.
Efsanevi Ford Connect. İçin arkasında aç.
Şöyle arkalar. Tabii öğrenci öğrenci adam.
Benim çantam öğrenci adamın çantası olur yani.
Arkadaşlar araç
Şunu da indirelim. Böyle daha güzel bir görüntü yapalım.
araç altı ileri manuel. Manuel bir şanzıman vitesi var.
Arkadaşlar bu arada bir beşleri e, otomatik oluyor bunların. altı ileri aynen e, yüz yirmi beygir güç alıyorlar.
Bu bir altı manuel. Şöyle telefonu alayım. Şöyle yeni kasada olan fakat şu an bizde olmayan bir ekran var. Bu ekranlar yeni kasada buraya kadar büyük. Ee, yani yeni kasayla pek bir şey yok bence, fark yok. Şöyle bir ip neon var.
Kasa aynı kasa. Bir ekran var abi, bir ekran.
Mavi. Bir ekran var. Tek marş çalışıyor mu? Bak arkadaşlar cam otomatiği.
Nasıldı? Şöyle. Nasıl yapıyorduk bunu?
Ne?
Cam otomatiği buradan kapanmıyor mu? Ha böyle.
Ortaya alacaksın.
Evet, böyle şu an kapandı. Şöyle açıldı. Volkswagen Caddy'de var mı bu özellik?
Ha?
Volkswagen Caddy'de var mı? Yok benim bildiğim.
Volkswagen Caddy'de yok. Ver telefonu.
Şöyle arkadaşlar kapatıyoruz. Mesela yarı kontak şu an. Tek marş alacak mı? Bakın. Şöyle göstereyim. Bak buradan gözüküyor. Tek marş. Şu an vites boşta. Bak gaz alıyor. Şöyle arabayı size göstereyim. Mazot da az galiba. Gitmiş gibi. Tamam, bayağı az bir mazotu var. Direksiyonu falan.
Arkadaşlar Ford Çetaş'tan daha yeni şey oldu. dört cam otomatiğim var. Göstereyim.
Ha, arabayı ben tanıtacağım. Senin araban. Tamam kardeşim, araç senin.
Arkadaşlar araba benim olunca övüyorum ya.
Arkadaşlar bu kırık, bunu ellemiyoruz. Burası da kırık.
Aynen ellemiyorsun. Orası da kırık.
Ee, şurada başka ne var?
Rıdvan önde içinde daha bir şey yok.
Burada bir kol dayamamız var arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Şöyle kol dayamamız var.
Aynen kol dayama, el freni.
Şöyle el frenimiz burada.
Şurayı da göstereyim.
Çakmaklığımız burada. Burada iki tane bardak koyma yeri, altı ileri.
Altı ileri vites.
Ee, burada da müsait mi bakalım. E, neyse bir şey yok. O çikolata falan varmış. Arkadaşlar burada bunlar var. Şu da bozuk arkadaşlar. Şurayı da.
Arkadaşlar dijital klimamız var.
Ha bir de şey var. E, ön cam rezidansı var.
Cam rezidans.
Şimdi olmayan araçlar da olabilir.
Gösterelim hemen.
Şöyle bastığımız zaman.
Buradan gözükecek mi bilmiyorum ama bir saniye, ben bile gözle görmüyorum şu an. Ha. Bir saniye. Şöyle ilerleteyim. Arkadaşlar belli olmuyor çok ya. Belli olmuyor. Onu değil, onu geçelim. Şurada çarpışma önleyicim, ee, yağmur sensörüm var. Araç çarpışma önleyici var bu arada. Xenonlar orijinal değil, sonradan takma.
Oğlum aracı ben tanıtıyorum. Niye sen geldin ya? Allah. Sen ne istiyorsun benden? Ben sen benim arabamı tanıtırken ben bir şey yapmadım. Kol dayamamız var arkadaşlar.
Yo sen de.
Bu Volkswagen Caddy'lerde yok. Bir şey diyeyim mi?
Bardaklık var, onu da göster.
Bak bu özellik bu arabayı aldığımızdan beri çok güzel bir özellik.
Rıdvan ayağını oraya basma, seni gebertirim.
Pardon pardon. Arabacı olarak şöyle temizleyin şöyle baksınız. Arkadaşlar kol dayamamız var böyle. Gördüğünüz üzere.
Bardaklığını da göster. O açık kalsın.
Açıp kapanıyor.
Şeyini de göster.
Bardaklığımız da var. Şurada.
La oraydaki bardaklı lan.
Burası da açılıyor.
Sehpa lan, masa masa.
Burası da böyle açılıyor. Burada da bardak ve eşli yiyecek koyabilirsiniz. Bu da böyle açılıyor arkadaşlar. Küçük bir saklama alanı var. Gözüküyor mu?
Evet.
Küçük bir saklama alanı var.
Tam uzun yol aracı değil mi?
Şöyle kapanıyor. Şöyle. Şunu
Arkadaşlar cam tavanım var.
şöyle kapatıyoruz. Arkadaşlar bir de olmayan bazı araçlarda da var. Cam tavan. Yani araç fiyatına göre bence cam tavan olması bana mükemmel bir şey. Aracın şu anki fiyatı ne?
yüz kırklarda sıfır.
üç yüz yok. Şu an bu aracın fiyatı nedir?
Ya bu üç yüz onlarda gidip geliyor.
üç yüz on üç yüz otuz falan civarı gidip gelen bir araç.
iki bin yirmi iki Ocak ayı fiyat.
Arkadaşlar şöyle bir size göstereyim arabayı tekrardan. Anahtarı burada. Şöyle göstereyim anahtarı da.
Anahtar da böyle Ford yazılı.
Cam kapakları var.
Şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz şu üstü de folyo yaptılar. Şöyle arabanın üstünde göstereyim size.
Sadece ön parça yani.
Sadece şu kısımlar. Şu kısım beyazdı. Şuraya folyo yaptılar siyah. Ee, üst demirlikler var. Yanlara rüzgar konmalı mı? Ne bu? Rüzgardan etkilenmemek için koyuyorsun değil mi? Evet arkadaşlar onlar var. Ee, demir var mı yanlarda veya body kit? Yok arkadaşlar.
Yapacağız, yapacağız. Body kitini yapacağız.
Body kit falan onlar da gelecek ilerleyen zamanlarda. Sis farlar beyaz. Şöyle farlarını da göstereyim size.
Sis farı değil o.
Ya yok, bu normal farlar. Sis.
Bunlar park ama.
Tamam, parklar beyaz zaten, net canım. Şöyle göstereyim. Şu an kapattık, açtık. Ama gizli özellikle veya şu fara şöyle bir çerçeve led xenon döşeseydin, sinyal verdiği zaman da yansaydı çok iyi olabilirdi.
Ya. Aklımda. Ön arka park sensörüm var, söylemedim.
Arkadaşlar park sensörleri var zaten. Bunu söylememe bence gerek bile yok. Yani iki bin yirmi iki yılındayız. Ön arka park sensörü de olsun yani. Şöyle katlanır aynalar var. Bak araç sahibi hemen bir şey gördü. Şöyle kapanıyor, açılıyor. Şöyle bir yandan da bir görüntü alalım. Yandan <laughs> şöyle geliyoruz. Şöyle aracın görüntüsünü alalım. Bayağı iyi. Bir abim seni de çekelim. Böyle arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bugünkü konuğumuz Ford Connect ile B N G Muhammed'ti. Bir dahaki araçlar da ona göre gelecek. Arkadaşlar istiyorsanız e, şeyin videosu gelebilir. Volkswagen Caravelle ile Ford Transit Custom'un kıyaslama videosu gelebilir. Şöyle bir manzara karşılığında aracımız burada. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.